Hiç evliliğin yavaş yavaş öldüğüne şahit oldunuz mu? Tek bir büyük ihanetle değil de bir zamanlar birbirini seven iki insanı birbirine yabancılaştıran binlerce küçük alışkanlıkla. Aziz Teresa'dan Avila'da bunu görmüştü. Tanrı'nın ona insan ilişkilerinin yüzeyini delip geçmesi için verdiği gözlerle çoğu insanın çok geç kalana kadar fark etmediği şeyleri görüyordu. 16. yüzyılda İspanya'daki manastırlarda Karmelit tarikatını ıslah ederken Teresa ruhani rehberlik isteyen sayısız evli kadınla karşılaştı. Birçoğu adlandıramadığı yaralar taşıyordu. Kocaları onlara vurmamıştı, evleri yıkılmamıştı. Ama içeriden bir şeyler çürümüştü ve Teresa her şeye getirdiği o korkutucu netlikle zehri tespit etmişti. Onlara küçük ölümler adını vermişti. İlk başta masum görünen ancak karanlıkta küf gibi büyüyerek iki insan arasındaki canlı olan her şeyi tüketen alışkanlıklar. Bunu evli kadınlara yazdığı mektuplarda, Avila'daki çıplak Karmelitlerin arşivlerinde saklanan ruhani öğütlerinde ve San Jose'de kendisiyle yaşayan rahibelerin kaydettiği özel konferanslarının parçalarında yazdı. Gördüğü şey basit ve yıkıcıydı. Evlilik sevgi eksikliğinden ölmez, ilgi eksikliğinden ölür. Ve ilgi öldüğünde kapı sanki baştan davetliymiş gibi ihanetin içeri girmesi için ardına kadar açılır. 6. yüzyılın 22'si ile 25'i yılları arasında yürütülen Azize ilan edilme sürecinde toplandığı ve Teresa'nın danışmanlık yaptığı kadınlardan birinci elden anlatımlar içeren belgelerden araştırılmış ve gerçeklere dayanmaktadır. Bunlar popüler yeniden anlatımlar değil. Bunlar çoğu insanın asla okuyamayacağı orijinal belgeler. Şimdi bilgiye geri dönelim. 1577'de Toledo'da akşamlarını ev dışında geçirmeye başlayan kocasından Teresa'ya yazan bir kadına mektup yazdı. Kadın ne yapması gerektiğini soruyordu. Teresa acımasız bir dürüstlükle yanıt verdi. Evlilikteki sessizliğin sabır olmadığını söyledi. Erdem kılığına girmiş korkaklıktı. Bir kadın kocasının tepkisinden korktuğu için yüreğindekileri söylemekten vazgeçtiğinde huzuru koruyor olmuyordu. Birbirlerini artık göremedikleri bir duvara tuğla tuğla örülmesine izin veriyordu. Teresa bunu defalarca izleyerek biliyordu. Koca yorgun gelir. Kadın sözlerini yutar. O, kadının sessizliğine alışır. Kadın onun yokluğuna alışır. Aylar geçer. Aynı masada otururlar ve aynı ekmeği yerler. Ama bir ev paylaşan yabancılar haline gelmişlerdir. Ve bir yabancı ilgi sunduğunda, sözler sunduğunda, evde ölen şeyin ta kendisini sunduğunda ihanet günah gibi gelmez, kurtuluş gibi gelir. Teresa bu tür bir sessizliğin terk edilme biçimi olduğunu yazdı. Kadın geri çekilerek kocasından vazgeçiyordu. Koca bu geri çekilmeyi kabul ederek karısından vazgeçiyordu. İkisi de suçluydu. İkisi de ortaktı. Ve ikisi de Tanrı'nın huzurunda durup hiçbiri açıkça yanlış bir şey yapmamışken her şeyin nasıl olup bittiğini merak edeceklerdi. Bunu 1579'da Sevilla'da soylu bir kadına yazdığı mektupta anlattı. Kadın, kocasının kendisi için yaptıklarını hiç fark etmediğinden, hiç teşekkür etmediğinden, taşıdığı yükü hiç takdir etmediğinden şikayet etmişti. Teresa'nın cevabı sertti. Verdiğiniz ve aldığınız şeyleri saymaya başladığınız anda sevmeyi bırakıp alışverişe başladığınızı söyledi. Evlilik bir pazar yeri değildir, bir ahittir ve ahitler adalet üzerine işlemez.
Fedakarlık üzerine işlerler. Teresa, bir kadının kocasının başarısızlıklarını kaydetmeye başladığı her küçük düşüneni, her unutulan sözü, her kaçırılan jesti hatırladığı an, her ottan daha hızlı büyüyen bir acılık tohumu ektiğini açıkladı. Koca, karısı söylemese bile yargılandığını hisseder. Hiçbir şeyin yeterli olmadığı için denemeyi bırakır. Verdiği her şey, vermediğiyle karşılaştırıldığı için almaya bırakır. Aralarındaki boşluk kırgınlıkla dolar ve kırgınlık kendisi dışında her şeyi yakan bir ateştir. Teresa, birçok kadının kocasının zina yaptığını itiraf etmek için kendisine geldiğini, ancak derinlemesine bastırdığında kadının yıllardır bir şikayet defteri tuttuğunu bulduğunu söyledi. Sıcaklığı geri çekmişti, şefkatini esirgemişti. Kocasını bir ortak olarak değil, asla ödeyemeyeceği bir borçlu olarak görmüştü. Ve başka bir kadın ona yeterliymiş gibi, istendiği gibi, önemliymiş gibi davrandığında düştü. Kötü olduğu için değil, açlıktan ölüyordu. Bu notlar Rahibe Maria Bautista tarafından korundu ve daha sonra 1515 yılında Madrid'deki Karmelit babaları tarafından yayımlanan koleksiyonlara dahil edildi. Teresa, birçok evliliğin iki kişinin basit soruyu sormaya cesaret edememesi yüzünden öldüğünü söyledi. Şu anda ne düşünüyorsun? Bunun yerine varsayıyorlar. Kadın kocasının sadece yorgun olduğu halde kızgın olduğunu varsayıyor. Koca, karısının incinmiş olduğu halde kendisini istemediğini varsayıyor. Varsayımlar sessizlikte çoğalır, dişleri olur, gerçekte hiçbir temelleri olmasa bile zihinde gerçeklere dönüşürler. Ve bir varsayım inanca dönüştüğünde onu kırmak neredeyse imkansız hale gelir. Teresa belirli bir vakayı anlattı. Bir kadın 1576'da Avila'daki Encarnacion Manastırı'nda ona geldi. Kocası aylardır ona karşı soğuktu. Kesinlikle onu sevmekten vazgeçtiğine emindi. Teresa ona tek bir soru sordu. Neden mesafeli olduğunu sordun mu? Kadın sormadığını itiraf etti. Ne diyeceğinden korkuyordu. Teresa ondan eve gidip sormasını istedi. Kadın yaptı. Koca yıkıldı. Bir iş başarısızlığıyla mücadele ediyordu. Utanç duyuyordu. Bilirse karısının onu hor göreceğini düşünmüştü. Sevmekten vazgeçtiği için değil, utanç içinde boğulduğu ve onu da aşağı çekmek istemediği için geri çekilmişti. Her ikisi de ayrı cehennemlerde yaşıyorlardı. Her biri diğerinin devam ettiğini varsayarken gerçekte ikisi de yalnız acı çekiyordu. Teresa, şeytanın evliliklerde böyle çalıştığını söyledi. Yalan ekmesine gerek yok. Sadece iki insanı gerçeği konuşmaktan alıkoyması yeterli. Kadın, kocasını sürekli diğer erkeklerle karşılaştırdığını itiraf etmişti. Daha fazla kazananlarla, daha nazik konuşanlarla, daha dindar görünenlerle. Teresa'nın cevabı şiddetliydi. Karşılaştırmanın şükranı çalan hırsız olduğunu söyledi. Kocanızı başka bir erkekle karşılaştırdığınızda kocanızı görmüyorsunuz. Memnuniyetsizliğinizin şekillendirdiği çarpık bir görüntü görüyorsunuz. Kusurlarını aradığınız için erdemlerini göremiyorsunuz. Ve sürekli başkalarıyla karşılaştırılan bir adam sonunda kendisi olmaya çalışmayı bırakır ve ya acılaşır ya da başka yerde ona yarar.
Teresa, kendisine gelen birçok kadının kocasının zina yaptığını itiraf ettiğini, ancak yıllarca kocalarının başkası olmasını dilediklerini söylediğini belirtti. Önünde başka erkekleri övmüşlerdi. Başka çiftler yürüdüğünde iç çekmişlerdi. Bin bir küçük yolla onun yeterli olmadığını açıkça belirtmişlerdi. Ve bir adama uzun süre yeterli olmadığı söylendiğinde onu tatmin eden birini bulacaktır. Teresa bunun zina için bir mazeret olmadığını söyledi. Günah her zaman günahtır. Ama aynı zamanda karıların kendi yüreklerini incelemeleri gerektiğini de söyledi. Eğer yıllarca karşılaştırmalarla kocanızı aşağı çektiyseniz, onu yücelten bir kadının kollarına sığındığında şaşırmayın. Bu konunun hassasiyetini bilerek itirafçıları tarafından kaydedilen özel öğütlerinde dikkatlice yazdı. Bu kayıtlar yüzyıllarca mühürlendi ve ancak 20. yüzyılda bilim insanlarının erişimine açıldı. Teresa, birçok evli kadının kutsallığın kocasının dokunuşundan çekilmek anlamına geldiğine inanarak kendisine geldiğini söyledi. Kötü yetiştirilmiş rahipler tarafından fiziksel yakınlığın zayıflığa bir taviz, zevk alınacak bir şey değil, katlanılması gereken bir şey olduğu söylenmişti. Teresa bunu güçle düzeltti. Evliliğin bir sakrament olduğunu ve evlilik kucaklaşmasının bu sakramentin bir parçası olduğunu söyledi. Bir kadın haklı bir sebep olmaksızın fiziksel olarak kocasından geri çekildiğinde kutsallık kazanmıyor demektir. Tanrı'nın kendisinin kurduğu bir bağı koparıyor demektir. Teresa, karısı sürekli reddeden, arzusunu kirli veya utanç verici bir şey olarak gören bir erkeğin sadece fiziksel olarak değil, tamamen reddedilmiş hissetmeye başlayacağını söyledi. Karısının onu istemediğini, onu değer vermediğini, onu bir erkek olarak görmediğini hissedecektir. Ve bu reddetme bir örüntü haline geldiğinde, haftalar değil, aylar veya yıllar sürdüğünde günaha yatkınlık bunaltıcı hale gelir. Teresa bunu defalarca gördüğünü söyledi. Kadın soğur, koca uzaklaşır. Başka bir kadın sıcaklık sunar ve aniden düşünülemez olan olur. Teresa açıktı. Kocanın günahı onundur. Ama kadının soğukluğu da bir günahtır. Tanrı önünde yaptığı ahde karşı bir günahtır. Bu mektuplar Sevilla'daki Karmelit arşivlerinde saklanmaktadır. Teresa birçok kadının kocalarından aldığı ve asla ışığa getirmediği yaralar taşıdığını söyledi. Yıllar önce söylenen sert bir söz, bozulmuş bir söz, bir anlık aşağılanma, bu yaralar sessizlikte iltihaplanır. İyileşmezler, enfekte olurlar. Ve kadın farkında bile olmadığı şekillerde kocasını cezalandırmaya başlar. Ona karşı kısa konuşur, nazikliği esirger. Yaptığı her şeyde hata bulur. Kendisinin belki de onu incittiğini bile hatırlamayan bir yara için onu cezalandırdığını görmez. Teresa bunun gizli şiddet biçimi olduğunu söyledi. Yumruk kullanmayan ancak sessizlik, soğukluk ve geri çekilme kullanan şiddettir. Ve en az yıkıcı değildir. Kendisinden nefret eden ama nedenini asla söylemeyen bir karıyla yaşayan bir adam sonunda anlamaya çalışmayı bırakacaktır, vazgeçecektir. Ve vazgeçtiğinde karısının vermeyi reddettiği merhameti sunan herkese karşı savunmasız hale gelecektir. Bunu en çok kocalarını küçük hissettirecek şekilde dindarlaşmış kadınlarda gördü.
Bu konuda manastırlarına inzivaya çekilmek için gelen evli kadınlara verdiği öğütlerde yazdı. Teresa, bazı kadınların bir dönüşüm veya ruhani bir uyanıştan sonra kocalarına küçümseyici davranmaya başladıklarını söyledi. Onlara çocuk gibi konuşurlar, sürekli düzeltirler. Kendilerinin daha ileri, daha kutsal, Tanrı'ya daha hoş göründüklerini açıkça belirtirler. Teresa bunun kutsallık olmadığını söyledi. Bu, dini dille giyinmiş gururdur ve evlilikleri açık günahtan daha hızlı yok eder. Karısının kendisine tepeden baktığını hisseden, kendisini ruhani olarak üstün gördüğünü hisseden bir koca, Tanrı'ya daha yakınlaşmayacaktır, uzaklaştırılacaktır, dindarlığından nefret edecektir, dini yargıyla ilişkilendirecektir ve kapıdan her girdiğinde kendisini bir başarısız gibi hissettiren birinden başka bir yer arayacaktır. Teresa, bir kadının gerçek kutsallığının kocasının yargılanmış değil, sevildiğini hissetmesini sağladığını söyledi. Yakınlaştırdığını, itmediğini söyledi. İnancını bir silah olarak kullanan bir kadın her şeyi yanlış anlamıştır. Birçok kadının, özellikle çocukları olanların, kocalarını sevmeyi seçtikleri bir kişi yerine bir sorumluluk daha olarak görmeye başladıklarını söyledi. Koca bir sağlayıcı, bir sorun çözücü, çocuklar ev, günün görevlerinden sonra ikinci planda kalan bir endişe haline gelir. Teresa, bir erkeğin karısının listesindeki sıradan bir öğe gibi hissettiğinde artık onu görmediğini, onunla sohbet etmeyi özlemediğini, içeri girdiğinde ışığının parlamadığını hissettiğinde içinde bir şeylerin ölmeye başladığını söyledi. Sevilmiş hissetmez, kullanılmış hisseder ve bir adam yeterince uzun süre kullanılmış hissettiğinde sonunda istenildiği bir yer arayacaktır. Teresa, birçok kadının kocasının zina yapmasına gerçekten şaşırdığını söyledi. "Ama her şeyi yaptım, evi tuttum, çocukları büyüttüm, her şeyi idare ettim" derler. Ve Teresa şöyle cevap verirdi: "Ama onu gördün mü? Onu arzuladın mı? Yaptıkları için değil, kim olduğu için önemli hissettirdin mi?" Cevap hayırsa, o zaman karısı başka bir kadının doldurduğu boşluğu yaratmada suç ortağı olmuş olurdu. Teresa, birçok kadının evliliğe, kocasının nasıl olması gerektiği, nasıl davranması gerektiği, ne sağlaması gerektiği, nasıl sevmesi gerektiği konusunda zihinlerinde bir resimle girdiklerini söyledi. Ama bu beklentileri asla açıkça dile getirmezler. Bildiğini varsayarlar, sadece anlaması gerektiğini varsayarlar. Ve bu söylenmemiş standartları karşılayamadığında hayal kırıklığına uğrarlar, sonra incinirler, sonra acılaşırlar. Koca neyi yanlış yaptığını bilmiyor çünkü ne beklendiği kendisine hiç söylenmedi. Sadece ne yaparsa yapsın yeterli olmadığını biliyor. Teresa bunun bir zalimlik biçimi olduğunu söyledi. Varlığını bilmediği bir standarda birini hesap vermek, onu başarısızlığa uğratmaktır. Ve nedenini anlamadan sürekli başarısız olan bir adam sonunda denemeyi bırakacaktır. Geri çekilecektir. Huzuru başka yerde arayacaktır. Ve tatmin edilmesi daha kolay görünen, kim olduğu konusunda tatmin olmuş görünen bir kadın bulduğunda susuzluktan ölen bir adam gibi ona doğru çekilecektir. Teresa, birçok kadının, özellikle geçmişte incinmiş veya ihanete uğramış olanların yüreklerinin etrafına duvarlar ördüklerini ve buna bilgelik dediklerini söyledi. Savunmasız olmayı reddediyorlar, yumuşamamayı reddediyorlar. Kendilerine sertliğin koruma, soğukluğun güç olduğunu söylerler. Ama Teresa bunun cehennemden bir yalan olduğunu söyledi. Bir evlilik savunmasızlık olmadan ayakta kalamaz. Bir koca bir duvara aşık olamaz.
Yanında yaşayabilir, onu besleyebilir ama onunla bağlantı kuramaz. Ve bir adam onu içeri almayan, kalbini ona göstermeyen, yakınlığı bir zayıflık olarak gören bir karıyla yaşadığında sonunda denemeyi bırakacaktır, peşini bırakacaktır. Ve başka bir kadın ona yumuşaklık sunduğunda, savunmasızlık sunduğunda, karısının vermeyi reddettiği şeyi sunduğunda düşecektir. Kötü olduğu için değil, çünkü o insandır ve insanlar yalnız yaşayamaz. Teresa, halkın önünde küçük düşürmenin zehrinden de bahsetmişti. Miladi 1574 yılına ait Avila'da yaşayan bir çiftle ilgili bir vakayı anlatmıştı. Kadın, başkalarının önünde kocasını eleştirmeye başlamıştı. Onunla alay ediyordu. Kocasını halkın içinde düzeltiyordu. Özel dertlerini arkadaşları ve ailesiyle paylaşıyordu. Teresa kadına doğrudan karşı çıkmıştı. Kadın, kocasını halkın önünde küçük düşürdüğünde yalnızca gururunu incitmekle kalmadığını söylemişti. Evliliklerini bir arada tutan güven bağını koparıyordu. Karısı tarafından başkalarının önünde alaya alınan bir adam karısından nefret etmeye başlayacaktı. Kendini ihanete uğramış hissedecekti. Kendisine bu denli hor görüyle davranan birine neden sadık kalması gerektiğini sorgulayacaktı. Ve bir başkası ona saygı, onur ve karısının vermeyi reddettiği o haysiyetle davrandığında kontrol edemeyeceği bir güçle o kişiye yönelecekti. Teresa birçok kadının sözlerinin ağırlığını anlamadığını söylemişti. Sadece içlerini döktüklerini, dürüst olduklarını, hayal kırıklıklarını dile getirdiklerini sanıyorlardı. Ama Teresa sözlerin gücü olduğunu söylemişti. Ve dilinin ucuyla kocasını yıkan bir kadın, kocasının başka bir yerlerde sığınak aramasından şaşkınlık duymamalıydı. Bu anlatımlar Segovia ve Toledo'da danışmanlık yaptığı kadınların ifadelerinde yer alan, Azize ilan edilme süreci sırasında toplanan şahitliklerde yer alıyor. Teresa, bir karı çocukları kocasını cezalandırmak için bir araç olarak kullandığında iki kat günah işlediğini söylemişti. Hem kocasına hem de çocuklarına zarar veriyordu. Koca kendi evini düşman toprağı olarak görmeye başlıyordu. Pusuya düşürülmüş hissediyordu. Kendi çocuklarının bile aleyhine döndüğünü hissediyordu. Ve yalnızlık dayanılmaz hale geliyordu. Teresa, sadakatsizliğe düşen birçok erkeğin tutku aramadığını söylemişti. Saldırı altında olmadıkları bir yer arıyorlardı. Nefes alabilecekleri bir yer, istendikleri bir yer. Ve o yer evleri değilse başka bir yerde bulacaklardı. Bazı kadınların geçmişteki kusurları hazine gibi sakladıklarını, her tartışmada tekrar tekrar gündeme getirdiklerini, yıllar önce bitmiş olması gereken kavgaları kazanmak için onları silah olarak kullandıklarını söylemişti. Koca hatalarının üstesinden gelmesine asla izin verilmiyordu. Sürekli hatalarından bahsediliyordu. Yeniden inşa etme her girişimi "Ama hatırlıyor musun sen" diye karşılanıyordu. Bu Teresa'ya göre işkenceydi. Asla bitmeyen bir ceza biçimiydi. Asla affedilmeyen bir adam sonunda affetmeyi istemekten vazgeçecekti. Onarmaya çalışmayı bırakacaktı. Yenilgi içinde yaşayacaktı. Ve ona temiz bir sayfa sunan, onu hala iyi olabileceği, hala istenebileceği, hala yeterli olabileceği gibi davranan biriyle tanıştığında ayartılma ezici olacaktı. Teresa evlilikte affetmenin isteğe bağlı olmadığını söylemişti.
İki günahkarın birbirini yok etmeden birlikte yaşamasını sağlayan tek şeydi. Affetmeyi reddeden bir kadın evliliğini yavaş yavaş öldürüyor ve sonra neden öldüğünü merak ediyordu. Bu kadınlar ona sık sık geliyor, kurbanlıklarının doğrulanmasını istiyorlardı. Teresa'nın buna pek sabrı yoktu. Bir kadının kendini şehit ilan ettiğinde kocasını sevmediğini, ona kin beslediğini söylemişti. Ve bu kin her şeye sızıyordu. Koca bunu hissediyordu. Bir yük, taşınması gereken bir haç, tadını çıkarılacak bir şey değil, katlanılması gereken bir şey olarak görüldüğünü biliyordu. Ve hiçbir erkek onu bir ceza gibi muamele eden biriyle yaşamak istemez. Teresa bu tür şehitliğin bir manipülasyon biçimi olduğunu söylemişti. Ahlaki üstünlük iddia ederken ilişkiyi zehirlemenin bir yolu olduğunu söylemişti. Ve erkekleri uzaklaştırıyordu. Sadece duygusal olarak değil, sonunda fiziksel olarak da. Adam onu bir lanet yerine bir hediye gibi muamele eden herhangi birini arayacaktı. Teresa'nın gördüğü 15. zehir kronik tatminsizlik zehriydi. Bazı kadınlar kocaları ne yaparsa yapsın asla mutlu değillerdi. Ev asla yeterince temiz değildi. Gelir asla yeterince yüksek değildi. Sevgi asla doğru şekilde ifade edilmiyordu. Teresa bu tür tatminsizliğin koşullarla ilgili olmadığını, yürekle ilgili olduğunu söylemişti. Tatmin olmayan bir karı kocasından hayatı çekecekti. Onu memnun etmek için kendini tüketene kadar çalışacaktı ve asla yeterli olmayacaktı. Sonunda denemeyi bırakacaktı. Onun gözünde bir başarısızlık olduğunu kabul edecekti. Ve bunu yaptığında memnun etmesi daha kolay görünen herhangi bir kadına karşı savunmasız hale gelecekti. Teresa, kronik tatminsizliğin genellikle daha derin ruhani boşluğun bir işareti olduğu konusunda uyarmıştı. Kadın sadece Tanrı'nın doldurabileceği bir boşluğu kocasından doldurmasını bekliyordu. Ve Tanrı'nın yapabileceğini yapamadığı için, imkansız bir görevde başarısız olduğu için onu cezalandırıyordu. Karı kocalar bir hayat inşa eden ahit ortakları olmaktan çok, bir malikaneyi yöneten iş ortakları gibi işlev görüyorlardı. Teresa bunun felaket reçetesi olduğunu söylemişti. İki insan hayatlarını paylaşmayı bıraktığında birbirini tanımayı bırakırlar. Bir isim paylaşan yabancılara dönüşürler ve yabancılar birbirlerine sadık kalmazlar. Sadakat yakınlık gerektirir, paylaşılan anlar gerektirir, paylaşılan sıkıntılar, paylaşılan sevinçler. Bunlar ortadan kalktığında, karı koca arasında lojistik dışında hiçbir şey kalmadığında ihanet neredeyse kaçınılmaz hale geliyordu. Çünkü ikisi de yalnızdı, ikisi de izoleydi ve ikisi de farkında olmasalar bile bağlantı arıyorlardı. Bunun kutsal olduğuna, dünyevi kaygılar yerine Tanrı'yı seçtiklerine kendilerini ikna etmişlerdi. Teresa buna bir aldatmaca demişti. Evliliğin bir meslek, Tanrı'dan gelen bir çağrı olduğunu söylemişti. Ve bir kadın bu mesleği dindarlık adına ihmal ettiğinde kutsal olmuyordu, itaatsizlik ediyordu. Tanrı evli kadınları dua için kocalarını terk etmeye çağırmazdı. Onları dua yoluyla kocalarını sevmeye çağırıyordu. Teresa saatlerce kilisede oturan kocaları evde yalnız oturan kadın vakaları görüyordu. Kadınlar haklı hissediyordu. Kocalar terk edilmiş hissediyordu ve sonunda o kocalar başka yerlerde arkadaşlık arayacaktı.
Teresa bir kadının ilk sunağının evi olduğunu söylemişti. O sunağı ihmal ederse diğer tüm ibadetleri kum üzerine inşa edilmişti. Kendi bekledikleri kalıplara uymaları için kocalarının değişmesini talep eden ama kendileri hiçbir değişiklik yapmak istemeyen kadınları tanımlamıştı. Kocalarının daha romantik olmasını istiyorlardı ama daha şefkatli olmuyorlardı. Kocalarının daha ruhani olmasını istiyorlardı ama dua etme girişimleriyle dalga geçiyorlardı. Kocalarının daha iletişimci olmasını istiyorlardı ama her konuşmayı kapatıyorlardı. Teresa buna ikiyüzlülük demişti. Evlilik her iki tarafın da eğilmesini, büyümesini, gururundan vazgeçmesini gerektirir. Kocasının değişmesini talep ederken kendisi katı kalan bir kadın, birlik değil, hakimiyet arıyordu. Ve hakimiyet sevgiyi öldürür, ortaklığı güç mücadelesiyle değiştirir ve bir güç mücadelesinde herkes kaybeder. Kocaya boyun eğip ondan nefret ederek büyüyecek ya da isyan edip başka yerde özgürlük arayacaktı. Teresa 19. bir zehirden bahsetmişti. Duygusal ilişkiler zehri. Bir kadının ister yazışma yoluyla, ister arkadaşlık yoluyla, isterse uygun sınırları aşan ruhani yönlendirme yoluyla başka erkeklerle derin duygusal bağlar kurma tehlikesi olarak tanımlamıştı. Teresa özellikle evli kadınların erkek itirafçıları veya ruhani yönlendiriciler arayıp sonra evliliklerinin samimi ayrıntılarını, kocalarıyla paylaşmayacakları ayrıntıları onlarla paylaşmaları konusunda endişeliydi. Bunun tehlikeli bir samimiyet yarattığını söylemişti. Kadın kocasından daha çok bu diğer adamla bağlantılı hissetmeye başlıyordu. Onun onayını, anlayışını, rahatlığını aramaya başlıyordu. Koca fiziksel olarak hiçbir şey olmasa bile bu değişimi hissediyordu. Karısının kalbinin başka bir yere döndüğünü biliyordu ve bunun neden olduğu yara derindi. Teresa birçok fiziksel ihanetin duygusal ihanetlerle başladığını söylemişti. Bir kadın yüreğini kocası olmayan biriyle paylaşıyor. Evliliğine yönlendirilmesi gereken rahatlık ve ilgiyi alıyor. Ve sonunda duygusal samimiyet fiziksel ifade arıyor. Teresa bir kadının yüreğini şiddetle koruması gerektiği konusunda uyarmıştı. Ruhunun samimi alanlarını kocasından başka hiçbir erkeğin işgal etmesine izin vermemeliydi. Teresa'nın belirlediği 20. zehir, erkekliğin kendisini hor görme zehriydi. Ailelerinden ya da çarpıtılmış dini öğretilerden, erkeklerin doğuştan vahşi, tehlikeli veya ruhani olarak aşağı oldukları öğretilen kadınlar hakkında yazmıştı. Bu kadınlar kalplerinde zaten küçümsemeyle evliliğe girmişlerdi. Kocalarını ortaklar olarak değil, gerekli kötülükler olarak görüyorlardı. Onlara tahammül ediyorlardı, onları idare ediyorlardı. Ama onlara saygı duymuyorlardı. Teresa, bir kadın erkekliği hor gördüğünde kocasını sevemeyeceğini söylemişti. Ona sadece katlanabilirdi. Ve katlanılan, sevilen değil, sonunda onu gerçekten isteyen bir kadın arayacaktı. Teresa, Tanrı'nın erkekleri ve kadınları bir sebeple farklı yarattığını vurgulamıştı. Bu farklılıklar hiyerarşi veya küçümseme yaratmak için değil, birbirini tamamlamak için tasarlanmıştı. Kocasının erkekliğini kutlayamayan, ondan farklı olduğu yollara saygı duyamayan bir kadın, ihanetin tohumlarını zaten ekmişti.
Teresa'nın yanıtı son yıllarında Teresa ile birlikte olan Rahibe Ana de San Bartolome tarafından kaydedilmişti. Teresa bazen bir evliliğin tek bir zehirden değil, birçok küçük ölümün yavaş birikiminden öldüğünü söylemişti. Kadının dış görevlerde sadık kaldığını söylemişti. Evi idare etmişti, çocukları büyütmüştü, saygınlığını korumuştu. Ama kocasını bir ruhu, ihtiyaçları, yaraları, arzuları olan bir adam olarak görmeyi bırakmıştı. Onu bir fonksiyona dönüştürmüştü. Ve bir insanı bir fonksiyona dönüştürdüğünüzde ilişkiyi öldürürsünüz. Koca kusursuz değildi. Ama karısı suç ortağıydı. Binlerce küçük ihmal eylemiyle samimiyetin ölmesine izin vermişti. Her zaman orada olacağını varsaymıştı. Onu hafife almıştı. Onu kovalamayı bırakmıştı. Arzulamayı bırakmıştı. Onu istenmiş hissettirmeyi bırakmıştı. Ve başka bir kadın bunları yaptığında, başka bir kadın ona sanki önemliymiş gibi baktığında düştü. Kötü olduğu için değil. Çünkü yıllar önce karısının sağlamayı bıraktığı bir şeyden açlıktan ölüyordu. Ama birçok karının Tanrı'nın önünde duracağını ve kocalarını sevgi, ilgi, onur, şefkatle nasıl mahrum bıraktıklarını ve sonra neden kocalarının o şeyleri başka yerlerde aradıklarını merak ettiklerini açıklayacaklarını da söylemişti. Evliliğin pasif bir durum olmadığını söylemişti. Her gün verilen aktif bir seçimdi. Görmek, kovalamak, onurlandırmak, affetmek, arzulamak. Ve o seçim yapılmadığında bir kadın yeterince yaptığını, dinlenmeye hakkı olduğunu, kocasının elindekine şükretmesi gerektiğini düşündüğünde evlilik zaten ölüyordu. İhanet, yıllar önce başlayan bir hastalığın sadece son belirtisiydi. Karısı yıkılmıştı ve evliliğin bir umudu olup olmadığını öğrenmek istiyordu. Teresa'nın yanıtı Discalced Karmelitlerin Salamanca arşivlerinde korunmuştu. İyileşmenin mümkün olduğunu ancak hem kocanın hem de karının gerçeği yüzleşmeye istekli olmaları halinde mümkün olacağını söylemişti. Koca günahını tamamen kabul etmeliydi. Hiçbir mazeret yok, hiçbir suçu başkasına atma yok. Ama karısı da kendi yüreğini incelemeliydi. Kendisine zor soruları sormalıydı. Orada mıydı, sıcak mıydı, kocasını mı takip ediyordu yoksa her zaman orada olacağını mı varsaymıştı? Ona onur mu vermişti yoksa hor mu görmüştü? Geçmişteki yaraları affetmiş miydi yoksa onları silah olarak mı kullanmıştı? Teresa bu durumda olan çoğu kadının sadece kurban olarak görülmek istediğini söylemişti. Ve kurbandılar. İhanet derin bir ihlaldi. Ama Teresa evliliğin iyileşmesi gerekiyorsa karının tek başına kurbanlık lüksünü karşılayamayacağını ısrar etmişti. İhanete imkan tanıyan boşluğa kendi katkılarını görmek istemeye istekli olmalıydı. Bu, kocayı mazur görmekle ilgili değildi. Tam gerçeği yüzleşmekle ilgiliydi. Ve tam gerçek, Teresa'ya göre istediğimizden neredeyse her zaman daha karmaşıktı. Teresa'nın Valladolid'de danışmanlık yaptığı kadınlardan biri daha sonra Azize ilan edilme sürecinde bir ifade verdi. Teresa'nın ona asla unutamayacağı bir şey söylediğini tanıklık etmişti. Teresa, şeytanın evlilikleri tek bir büyük ayartmayla yok etmediğini söylemişti. Bin küçük ihmalle yok ediyordu. Bir kadına zamanı olduğuna, sorunlarla daha sonra ilgilenebileceğine, kocasının her zaman orada olacağına inanmasını sağlıyordu. Aralarındaki mesafenin artmasının normal olduğunu, tutkunun herkes için solduğunu, evliliğin birkaç yıl sonra böyle olduğunu düşünmesini sağlıyordu.
ve bir şeylerin umutsuzca yanlış gittiğini fark ettiğinde hasarın genellikle geri döndürülemez olduğunu. Kadın, Teresa'nın gözleri yaşlı bir şekilde ona baktığını ve birçok evliliğin bu şekilde öldüğünü gördüğünü söylediğini tanıklık etmişti. Şiddetle değil, zulümle değil. Ama her şeyin yolunda olduğu yalanına sarılmış ihmalin yavaş, sessiz zehriyle. Şefkat geri çekilmesi. Ortaklıktan birlikte yaşamaya geçiş. Çoğu vakada hem kocanın hem de karının bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiğini, ancak ikisinin de bunu adlandırmaya cesaret edemediğini belirtmişti. İkisinin de kendiliğinden düzeleceğini ummuşlardı. İkisinin de mazeretler bulmuşlardı. İkisinin de bunun normal olduğuna kendilerini ikna etmişlerdi. Ve ikisi de bir gün uyandıklarında bir yabancıyla yaşadıklarını fark ettiler. Teresa bunun evliliğin büyük trajedisi olduğunu yazmıştı. İnsanların başarısız olması değil ama yavaş, sessizce başarısız olmaları ve sonra başarısızlık görünür olduğunda şok olmaları. Kendilerini başarısız hissettikleri bir yer değil. Sıcaklık, kabul, arzu, onur yeri. Evde istenmiş hisseden bir erkeğin başka yerde istenmiş hissetmeyeceğini söylemişti. Evde onurlandırılmış hisseden bir erkeğin başka bir kadının gözlerinde onur aramayacağını söylemişti. Karısı tarafından kovalanan bir erkek, başkası tarafından kovalanmaya karşı savunmasız olmayacaktı. Teresa, birçok kadının evlilikleri için savaşmaya ihanetten sonra başladığını söylemişti. Kriz zamanına kadar nihayet olması gereken eş olmak için bekliyorlardı. Ve o zamana kadar ölümlüydü. Bir evlilik için savaşma zamanı tehlikede değilken. Koca başka bir kadın onu kovalamadan önce onu kovalamanın zamanı. Başka bir kadın onu onurlandırmadan önce ona onur vermenin zamanı. Teresa, 1582 yılının Ekim ayının 4. gününde Alba de Tormes'teki Karmelit Manastırı'nda vefat etti. Kendi yatağının başındaki rahibelerin kaydettiği son sözlerinden biri, evli kadınların nikah günlerinde verdikleri ahdin tek seferlik bir olay olmadığını anlamaları yönündeydi. Bu, günlük bir seçimdi. Bir görme seçimi, bir saygı duyma seçimi, bir peşinden gitme seçimi, bir affetme seçimi. Evliliklerin çoğunun insanların seçmeyi bıraktığı için öldüğünü söyledi. Seçimin nikah günü yapıldığı ve bunun yeterli olduğu varsayılıyor. Ama Teresa bunun yeterli olmadığını söyledi. Asla yeterli olmayacak. Evlilik yaşayan bir şeydir ve yaşayan şeyler ihmal edildiğinde ölür. Bu kadın, Teresa'nın bir keresinde evlilikteki her ihmal eyleminin küçük bir ihanet eylemi olduğunu söylediğini aktardı. Bir eş, sebepsiz yere sevgisini esirgendiğinde ahdi bozar. Horlayarak konuştuğunda ahdi bozar. Kocasının yakınlık ihtiyacından yüz çevirdiğinde ahdi bozar. Ve bunu yeterince uzun süre yaparsa kendisine ihanet etmeyen birine yöneldiğinde şaşırmamalıdır. Teresa, bunun kocasının günahını mazur göstermekle ilgili olmadığını ısrarla belirtti. Kendi ihaneti onundur. Ama aynı zamanda eşlerin ihaneti mümkün kılan koşulları yaratmada hiçbir rol oynamadıkları yalanına son vermeleri gerektiğini de ısrarla vurguladı. Bu gerçeği kabullenmek acı vericidir. Ancak bu iyileşmenin tek yoludur.
Kilise onu 16. Yüzyılın 16. yılında mistik vizyonları ve Karmelit tarikatındaki reformları nedeniyle azize ilan etti. Ancak evlilikle ilgili öğretileri sessizce bir kenara bırakıldı. Çok rahatsız ediciydiler, çok yüzleştiriciydiler. Suçluyu basitçe kınamak yerine sorumluluğu her iki tarafa da yüklemeye çok isteklilerdi. Ancak 17. Yüzyılın sonlarına doğru alimler onun yazılarını ve azizlik sürecindeki ifadelerini kapsamlı bir şekilde incelemeye başladığında evliliğe dair anlayışının derinliği tanınmaya başlandı. Buldukları şey modern psikolojinin adlandırmasından yüzyıllar önce evlilikleri yok eden örüntüleri korkunç bir netlikle görmüş bir kadındı. Eş bağımlılığını gördü, duygusal ihmali gördü, dinin silahlandırılmasını gördü, pasif agresifliği gördü, yakınlığın ölümünü gördü ve hepsini sadece nihai sadakatsizlik eylemi olarak değil, ona yol açan yüzlerce küçük eylem olarak, ihanet biçimleri olarak adlandırdı. Olarak eşleşiyordu. Aynı risk faktörleri, aynı uyarı işaretleri, sağlıktan işlevsizliğe ve ihanete aynı ilerleme. Evliliğin nikah gününde verilen sözlerle sürdürülmediğini yazdı. Bundan sonra her gün tutulan sözlerle sürdürülür. Her gün bir eş kocasını görmeyi seçmelidir. Ona saygı duymalıdır, onu arzulamalıdır, onu affetmelidir, onu peşinden gitmelidir. Her gün sevenleri yabancılara dönüştüren alışkanlıklara karşı savaşmalıdır. Sessizliğe, soğukluğa, nefrete, ihmale karşı savaşmalıdır. Zamanı olduğu, işleri daha sonra düzeltebileceği, onun her zaman orada olacağı yalanına karşı savaşmalıdır. Çünkü her zaman orada olmayacaktır. Önemli olan şekilde değil, her evlilik ya ölüyordur ya da büyüyordur. Yerinde saymak yoktur. Ve bir eşin bugün izin verdiği alışkanlıklar yarın uyandığı evliliği şekillendirecektir. Teresa parçayı tek bir cümleyle bitirdi. Hayatında tanık olduğu en büyük trajedinin ihanetin kendisi olmadığını, ancak birilerinin dikkat etmesi halinde bunların çoğunun önlenebileceği gerçeği olduğunu yazdı.